بسم الله الرحمن الرحيم.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العظيم. Aziz ve şerefli müminler, geçen hafta vefa konulu bir hutbe okumuştuk. Demiştik ki vefa hatırlamak, zikretmek, kadirşinas olmak, geçmişi unutmamak, emanet edilen şeyleri zayi etmemektir. İşte üzerinde yaşadığımız kutsiyetini iman, Kur'an ve ezandan alan vatanımıza sahip çıkmak da vefalı olmanın gereğidir. Zira vatan sevgisi imandandır buyuruluyor. Dikkat ediniz, vatanın kutsiyeti, insanın kutsiyeti, bayrağın kutsiyeti imandan gelir, gelir. Kur'an'dan gelir, ezandan gelir. İmanı olmayan insan hayvandan eblehtir. Kur'an bunu haber verir. Belhum adal der. Düsturunu, yasasını, kanununu, hayat programını, yönetim tarzını Kur'an'dan almayan yönetimler batıldır, heva ve hevestir, sapıklıktır, küfürdür ve tuğyandır.
Çağrısını ezana, çağrısı ezana uymayanın, yani Allah'a, peygambere, kurtuluşa, namaza, ibadete, taate davet etmeyen davetler şeytanın çağrılarıdır, şeytanın taraneleridir, şeytanın zırvalıklarıdır. Ayet diyor ki وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. Şeytanın peşine düşmeyin. Kutsiyetini işte bunlardan alan her şey onlarla kutsi olur. Bunlarla bağını kopardığın zaman ortada insan diye bir şey kalmaz, vatan diye bir şey kalmaz, bayrak diye bir şey kalmaz. Koca Üstad bu hakikati ne güzel ifade etmiş. Biz vatanı din ve harameyn için severiz. Altını çizerek bir daha söyleyeyim. Biz vatanı din ve harameyn için severiz. Dünyayı da din için imar edeceğiz. Allah yeryüzündeki halifeyi bunun için vazifelendirdi diyor. Din, zira din hayatın hayatı, hem nuru hem esası. İhyayı din ile olur şu milletin ihyası. Bu vatanı bize bırakıp giden ecdadımızı unutmak vefasızlıktır, nankörlüktür ve alçaklıktır. Eğer bugün bu vatanın üzerinde yaşıyorsak, işte bu uğurda canlarını veren şehitlerimizin bereketiyledir. Bunun için ben İskilipli Atıf Hoca'yı unutamam. Hani kafasına şapkayı giymeyi reddeden o büyük alim. Ben Fransız'a benzeyemem, ben İngiliz'e benzeyemem, benim kisve-i İslamiyem var, benim başımdaki sarığım ne olduğumu ortaya koyuyor. Ne yaptılar? Benzeyemezsen canından olursun dedi, dediler ve onu şehit ettiler. İşte bugün İskilipli Atıf Hoca'yı eğer vefasızlık eder, edersek elbette ki bu bize yakışacak değildir. Ben Sütçü İmam'ı unutamam. Hani Fransızlar tesettüre, çarşafa el uzatmışlardı. Bizim namuslarımıza el uzatmışlardı. Ne yaptı? Dedi ki çarşafa el uzanamaz. Tesettüre el uzanamaz. Allah'ın bir ayetidir. Bunun için kıyam ettim. Ben şeriat elden gidiyor diye kıyam eden Saidleri, Bediüzzamanları unutamam. Zira ecdat bunun için canını verdi. Ben Çanakkale'yi unutamam. Ümmetin bütün evlatlarını toplayan o Çanakkale zaferini. Kürdü, Türk'ü, Arabı, Çerkezi, Gazzelisi, Suriyelisi, Sudanlısı Hilafet elden gidiyor diye kıyam ettiler. Ümmet oldular. Kafirlerin karşısına dikildiler. İşte bunu unutamam. İşte bugün bu vatan bunun için bize emanettir. Bunun için ezan bize emanettir. Kur'an bize emanettir. Bugün bu ezanlar yankılanıyorsa, halen bu memlekette din konuşuluyorsa, Kur'an konuşuluyorsa, canını ortaya koyan benim ecdadımın bereketiyledir. Biri çıkıp şöyle diyordu densiz: günde beş vakit ezan, ayda yüz elli defa, senede bin sekiz yüz yirmi beş defa eğer burada ezan yankılanıyorsa, on Kasım'da saat dokuzu beş geçe çalınan o siren sesinden dolayıdır diyordu ahmakın biri ve bütün Müslümanlara hakaret edercesine köpekler diyordu. Bugün ezan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden gidenlerin bereketiyle okunuyor. Eğer birilerine kalmış olsaydı Tanrı uludur, Tanrı uludur diye ulumaya devam edeceklerdi. Ama bugün ezan aslıyla okunuyorsa canını ortaya koyan ecdadın bereketiyledir. Onun için bu vesileyle geçmişten günümüze, günümüzden ta kıyamete kadar bu din için canını vermiş cümle şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin. Makamlarını âli eylesin. Rabbim bize de şehadet yolunda yürümeyi, Rabbim canımızı şehit olarak Rabbimize arz edebilmeyi nasip buyursun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam.
Allah.